Ya birader bir baksana ya. Ya bu benim arabanın jantının şeyinin arkasındaki şey bozuldu. Ya ben anlamam işte. Sen bir baksan ya.
Ne dediğini ben de anlamadım ama. Dur bakalım. Nerede arabanız?
Hemen şurada, şurada. Eyvallah, çok sağ ol ya. Birden oldu anlamadım. Hoş geldiniz Zehra Hanım.
Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen?
Diğer arkadaş hastalandı. Bugünlük size ben hizmet edeceğim. Biraz dinleniyor şimdi. Buyurun. Buyurun.
Burası evimizin yolu değil.
Alo? Bir dakika. Cemile Hanım, telefon.
Alo.
Anne.
Berrin?
Zehra oraya geldi mi anne?
Yo. Buraya mı gelecekti?
Bilmiyorum. Daha eve gelmedi. Bayağı geç kaldı. Biz de merak ettik belki sana uğramıştır diye.
Kızım ne oldu ki?
Anne biz karakola haber vereceğiz.
Berrin dur. Dur hemen geliyorum ben de dur.
Bırak beni!
Bırak.
Bırak beni!
Yürü!
Ya bırak beni!
Ya çekiştirme be!
Bırak beni!
Bak şimdi.
Bağırma bakayım benim torunuma. Kimse benim Zehra'ma bağıramaz. Çık. Çık dışarı.
Hoş geldin Zehra. Gel oturalım şöyle seninle, hadi gel.
Ben seni tanımıyorum.
Ya doğru. Haklısın, sen beni tanımıyorsun. Ama bunda bizim kabahatimiz yok değil mi? Hı? Aslında bizim seninle çok daha önceden tanışmamız, çok daha sık görüşmemiz lazımdı. Ama ne yapalım? Böyle oldu işte. Yavrum, ben senin dedenim. Yani babanın babasıyım.
Ben eve gitmek istiyorum.
Elbette evine gideceksin. <laughs> Zaten burada benim misafirimsin. Ama şurada biraz oturalım, konuşalım, sohbet edelim. Ondan sonra ben seni evine gönderirim. Hı? <laughs> Biraz kurabiye ister misin? Meyve suyu ya da gazoz? Ah, benim de canım çekti vallahi. <laughs> Hadi gel. Hadi.
Hakan Tatlıoğlu ben.
Sizi bekliyorduk, buyurun. Buyurun bu taraftan. Ekrem Bey birazdan sizinle görüşecek.
Ama babam bana dedi ki onun babası yokmuş. Ölmüş. Annem de öyle dedi.
Bu doğru değil. Görüyorsun işte ben karşındayım. Ben senin dedenim.
Ama annemle babam bana yalan söylemezler.
Belki de niyetleri sana yalan söylemek, seni yanıltmak değildi. Bazı insanlar Hakiki baban bu.
Hakan amca?
Zehra'nın hakikati öğrenmesi lazımdı.
Sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Eğer adamsan kızına sahip çıkarsın. Bana niye kızıyorsun? Bir sürü yalanda küçücük bir çocuğun hayatını mahveden ben miyim? Gel Zehra. Al şimdi Zehra'yı. Birlikte bir yerlere gidin. Baba kız baş başa verip konuşun. Ne yapacağınıza sonra birlikte karar verirsiniz. Kim bilir? Belki de Zehra'nın annesine soracağı bazı sorular olacaktır. Ben söylerim şimdi. Sizi arabayla istediğiniz yere bırakırlar.
Gerek yok. Biz taksiyle gideriz.
Ah Zehra. Ay yavrum. Kuzum çok merak ettik biz seni. Hakan ne oldu?
Ahmet'le Berrin yoklar mı?
Yok onlar karakoldalar. Ben onlara haber vereyim ha.
İyi olur.
Siz geçin içeri. Geçin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.